yirmi üç Ocak Yenilik, Denge ve Yaratıcılığın Günü. yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş. Güneş Kova burcunda ilerlerken dünün enerjilerini geride bırakarak taze bir güne uyanıyoruz. Bugün kendinize şöyle bir soru sorun. Hayatımı küçük de olsa nasıl yenileyebilirim? Çevrenize, kendinize ve duygularınıza farklı bir açıdan bakmak hiç olmadığı kadar ufuk açıcı olabilir. Belki dün ertelediğiniz bir kararı bugün almak veya bitirdiğiniz bir projeyi yeni bir yaklaşımla gözden geçirmek için harika bir fırsat var. Kendi yolunuzu çizmekten korkmayın çünkü evrenin mesajı net. Bugün değişimin ve yenilenmenin tam zamanı. Günün tarihi yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş. Bu rakamları topladığımızda iki plus üç plus sıfır, bir plus iki plus sıfır, iki, beş ve on beş, bir plus beş de altı, karşımıza altı sayısı çıkıyor. Numerolojide altı, denge, sorumluluk, uyum, aile ve sevgi temalarını ifade eder. Bu enerji sevdiklerinize zaman ayırmak, ilişkilerinizde şefkatli ve anlayışlı olmak için ideal bir titreşim yaratır. Altı sayısının pozitif yönleri, derin bir duyarlılık, insanlarla bağ kurma becerisi ve yardımseverliktir. Ancak gölgesinde aşırı sorumluluk alma, kendi ihtiyaçlarınızı ihmal etme veya fazlaca kontrolcü olma riski vardır. Kısa bir uygulama önerisi. Kendinize bir kağıt alın ve gün içinde hangi ilişkime daha fazla özen gösterebilirim sorusunu yazın. Bir veya iki isim belirleyin. Bu kişilerle iletişime geçmek, ufak bir jest yapmak veya sadece samimi bir mesaj göndermek, altı sayısının şefkatli enerjisini somutlaştırmanıza yardımcı olacaktır. yirmi üç Ocak iki bin yirmi beşte Güneş hala Kova burcunda ilerliyor. Kova enerjisi, yeniliğe açık düşünceler, özgürlük arayışı ve toplumsal konulara duyarlılık getiriyor. Gruplar içinde orijinal fikirler paylaşmak ve ortak projelere katılmak bugün size ilham verebilir. Öte yandan, Ay bugün Aslan burcuna geçmiş olabilir. Aslan ayı coşku, özgüven ve sahneye çıkma isteğini tetikler. Ancak duygusal iniş çıkışlara da biraz açık olabilirsiniz. Bugün için astrolojik ipuçları. Yaratıcı projeler. Aslan ayı, sanatsal ve yaratıcı yönlerinizi ön plana çıkarır. Kova güneşi, farklı ve yenilikçi bakış açısına izin verir. Yaratıcı fikirlerinizi özgürce dile getirin. Sosyal ilişkiler. Kova Aslan aksı, grup etkinliklerinde liderlik yapma fırsatını yakalamanızı sağlayabilir. Fakat ben merkezci yaklaşımlardan kaçınmaya özen gösterin. Dikkat edilmesi gerekenler: abartılı duygusal tepkiler, aşırı drama, ufak kazalar, dalgınlık veya acelecilik ve elektronik aletlerle ilgili küçük arızalar. Pozitif potansiyeller, kendinizi yaratıcı projelere adamaktan zevk alabilirsiniz. Yakın çevrenizle güçlü bağlar kurabilir, ortak hayaller üzerinde çalışabilirsiniz.
Özgüveniniz artarken sesinizi duyurmakta daha cesur olabilirsiniz. Negatif potansiyeller, aşırı gurur, inatçılık veya kendinizi fazlaca öne çıkarma çabası ilişkilerde sürtüşmelere yol açabilir. Aceleyle hareket ettiğinizde sakarlıklar ya da küçük kazalar yaşanabilir. Duygusal olarak fazla öfkelenme veya sözlerinizin dozunu ayarlayamama riskine dikkat edin. Koç, yirmi bir Nisan. Olumlu, Aslan ayı Koç enerjisiyle güzel bir ateş uyumu sağlar. Yaratıcı ve atılgan yanınızı ortaya koyabilir, sosyal ortamlarda parlayabilirsiniz. Dikkat, egonuzu fazla şişirmemeye özen gösterin. Trafikte ve sporda sakarlıklara karşı dikkatli olun. Boğa, yirmi Nisan yirmi Mayıs. Olumlu. Kova güneşi yeni fikirler kapınızı çalarken, boğanın sağlamlığı bu fikirleri somuta dönüştürmenize yardımcı olur. Dikkat, ev içinde veya işte konfor alanınızdan çıkmanız gerekebilir. Değişime direnç göstermeyin, yoksa ufak gerilimler yaşayabilirsiniz. İkizler, yirmi bir Mayıs, yirmi Haziran. Olumlu. Kova güneşi meraklı ve zihinsel olarak aktif yanınızı besler. Yazmak, konuşmak ve öğrenmek için muhteşem bir gün. Dikkat! Dikkatinizin dağılmasına izin verirseniz her şeye aynı anda yetişmeye çalışabilirsiniz. Bu da strese ve hata yapmaya yol açabilir. Yengeç, yirmi bir Temmuz. Olumlu. Altı sayısının şefkatli etkisi sizde daha güçlü hissedilir. Aile ve yakın ilişkilerde sıcaklık ve bağlılık ön planda olabilir. Dikkat! Aslan ayı duygusal iniş çıkışlarınızı tetikleyebilir. Ani öfke patlamaları ya da duygusal alınganlık yaşayabilirsiniz. Aslan bir Temmuz bin iki Ağustos. Olumlu. Ay sizin burcunuzda, sahne sizin. Yaratıcılığınızı ve doğal liderlik yeteneğinizi öne çıkarabileceğiniz bir gün. Dikkat! Aşırı gurur ve drama yaratma eğilimi çevrenizdekileri yorabilir. Eleştirilere kapalı olmamaya özen gösterin. Başak, yirmi üç Ağustos yirmi iki Eylül. Olumlu. Planlama ve organizasyon becerileriniz sayesinde detay gerektiren işlerde başarı sağlayabilirsiniz. Dikkat! Aşırı eleştirel yaklaşım özellikle duygusal konularda sizi geriye çekebilir. Ufak tefek sakarlıklara karşı özenli olun. Terazi, yirmi üç Eylül Ekim. Olumlu. Kova enerjisiyle birlikte sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak ve ortak projeler geliştirmek için harika bir gün. Olumlu. Kova enerjisiyle birlikte sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak ve ortak projeler geliştirmek için harika bir gün. Olumlu. Kova enerjisiyle birlikte sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak ve ortak projeler geliştirmek için harika bir gün.
Dikkat! Dengede kalmak isterken kararsızlık yaşayabilirsiniz. Aslan ayı size fazla gösterişli gelen durumlarla karşılaştırabilir, dengenizi bozmamaya dikkat edin. Akrep çekim yirmi bir Kasım. Olumlu. İçsel gücünüz ve sezgileriniz sayesinde karmaşık problemlere yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Dikkat! Duygularınızı aşırı uçlarda yaşayabilirsiniz. Kontrol etme isteği veya kıskançlık çevrenizde gerginlik yaratabilir. Yay yirmi iki Kasım yirmi bir Aralık. Olumlu. Kova güneşi macera ruhunuzu besler. Yeni bir şeyler öğrenmek veya bir yolculuk planlamak isteyebilirsiniz. Dikkat! Aşırı özgüven veya dikkatsizlik beklenmedik kazalara yol açabilir. Detayları göz ardı etmeyin. Oğlak yirmi iki Aralık on dokuz Ocak. Olumlu, kariyer hedeflerinize dair somut adımlar atabilir, disiplinli yapınızla etrafınızdakilere ilham verebilirsiniz. Dikkat! Çok fazla çalışmaktan veya sorumluluk üstlenmekten kaçının. Stres, ufak rahatsızlıklar veya iş kazaları getirebilir. Seridak on sekiz Şubat. Olumlu, Güneş sizin burcunuzda. Yenilikçi düşünceleriniz ön planda. Arkadaş çevrenizde liderlik edebilirsiniz. Dikkat, asi tavırlar veya sabit fikirlilik çatışma yaratabilir. Teknolojik aletlerle ilgili arızalara veya siber sorunlara karşı tedbirli olun. Balık on dokuz Şubat yirmi Mart. Olumlu. Hayal gücünüz bugün çok canlı. Sanatsal veya manevi çalışmalar için mükemmel bir zaman. Dikkat, gerçeklerden kopma eğilimi artabilir. Kendinizi fazla soyutlamamaya ve günlük sorumluluklardan kaçmamaya özen gösterin. Altı sayısının dingin ve şefkatli enerjisini Kova ve Aslan'ın yaratıcı titreşimleriyle harmanlamak için basit bir ritüel öneriyoruz. Kısa meditasyon. Sabah veya gün ortasında beş dakikanızı ayırın. Gözlerinizi kapatın ve bugün hem kalbimi hem zihnimi özgür bırakıyorum cümlesini birkaç kez içtenlikle tekrar edin. Yaratıcı ifade. Hemen ardından elinize bir defter veya telefon notu alıp aklınıza ilk gelen yaratıcı fikri yazın veya ufak bir çizim yapın. Kendinizi yargılamadan akışta kalın. Paylaşım anı. Bu fikri bir yakınınıza veya güvendiğiniz bir dostunuza anlatın. Hem sosyal enerjileri harekete geçirecek hem de geri bildirim alacaksınız. Gün içinde bu ritüeli hatırladığınız her an, içinizdeki yaratıcı ve şefkatli gücü hissedip farkındalığınızı artırabilirsiniz. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi beşin getirdiği enerjiyle hem zihninizi hem de kalbinizi besleyebilirsiniz.
Numerolojik olarak altının şefkati, kova güneşinin yenilikçiliği ve aslan ayının coşkusu bir araya gelerek size hem duygusal hem de entelektüel açıdan önemli fırsatlar sunuyor. Unutmayın, evrende hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmez. Siz niyetinizi belirlediğinizde ve adım atmaya cesaret ettiğinizde, evren de size kapılarını aralar. Kendinize inanın, yaratıcılığınızı özgür bırakın ve kalbinizin size rehberlik etmesine izin verin. Bugün atacağınız küçük bir adım, yarın sizi bambaşka bir geleceğe taşıyabilir. Şimdi derin bir nefes alın ve kendi ışığınızla günü aydınlatın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda günün niyetlerini paylaşalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.